Sayın Bakanımıza dedik ki bizim projelerimizin 90.sı amatör spor kulüplerine destek vermek. Bizim destek talebimizi de kendileri geri çevirmediler ve amatör spor kulüplerimize 6 milyon TL sözü verdiler. Cuma günü itibariyle de hesaplarımıza geçti. Kendileri Bolu Spor'a da 5 milyon TL yardım edeceklerini ifade etmişlerdi. Bolu Spor'a 5 milyon TL de hayırlı olsun. Böylelikle şunu görüyoruz ki Bolu'ya bir ziyarette 11 milyon TL kazandırmış olduk. İşte Karaçayır'da spor sahalarının tadilatı ve tribünler yapılma sözünü aldık. Ödenekleri bu hafta geliyor. 22 milyon TL. Sayın Bakanımızın ilimize gelmesine sevinmek ve alkışlamak yerine palavracı bakan diyen bir yönetim var. Bakanımız palavracı olmadığını 11 milyonu ve 22 milyonu göndererek göstermiş oldu. Belediyenin 5 yılda yalvara yakara vermiş olduğu rakamı biz 5 günde 12 katını amatör spor kulüplerimize kazandırdık. Belediyede makam odasında bulunmakla tecrübe kazanılsaydı belediyedeki vazo daha çok tecrübeli olurdu. Buradaki mevzu iş yapmaktır. Daha bunlar işin demosu. Bize görev verildiğinde bu yapmış olduklarımızın kat be kat fazlasını şehrimize kazandıracağız. Bolu'muzu sporun başkenti yapacağız. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Sahip çık Bolu'muza, yok başka Emin Başkan. Bolu'nun hakkı şimdi Emin Demirkol Başkan.